Hasan Saltık 1964 yılında Tunceli merkezde doğdu. Ağıtlarla, deyişlerle büyüdüğü Tunceli'de ilkokulun ardından ortaokul eğitimine başladıysa da devlet memuru olan babasının İstanbul'a tayini nedeniyle ortaokulu İstanbul'da tamamladı. Ailesinin ondaki müzik yeteneğini keşfetmesiyle İstanbul Devlet Konservatuarı sınavlarında başarılı olarak oboa eğitimi almaya hak kazandı. Ekonomik zorlukları nedeniyle konservatuar eğitimini yarım bırakarak Suadiye Lisesi'ne devam etti. Askerliğini yaptıktan sonra amcasının oğlu müzisyen Rahmi Saltuk'un plak şirketinde çalışmaya başladı. Bu sayede dönemin müzik piyasasının kalbi sayılan Unkapanı'ndaki Manifaturacılar Çarşısı'na adımını atan Hasan Saltık, 1991 yılında bu kez Tunceli'nin eski isimlerinden yola çıkarak kurduğu Kalan Müzik şirketiyle ticaret hayatına atıldı. Ulusal ve uluslararası arşivlerde unutulmuş yörelerin müzik örneklerini içeren albümler yayınladı. Pomak göçmenlerinden Tahtacı Türkmenlerine, Saadettin Kaynak'tan Münir Nurettin Selçuk'a, Neşet Ertaş'tan Neyzen Tevfik'e, Malatyalı Fahri'den Aşık Veysel'e uzanan geniş bir arşiv malzemesini müzikseverlerin beğenisine sunmuştur. Hasan Saltık bir müzik arkeoloğu gibi çalışarak ülkemizin zengin kültür potansiyelini ortaya çıkarıp yüzlerce projeyle Anadolu kültür mirasının dünyaya açılmasına, prestijli arşiv ve kütüphanelerinde dinleyicilerle ve akademisyenlerle buluşmasına imkan sağladı. Kalan Müzik markası adı altında yayınladığı albümler dünyanın her köşesindeki müzik marketlerin vitrinlerinde yer aldı. Hasan Saltık nasıl dünyayı evi gibi bildiyse dünya da onu duygularını zenginleştiren bir Adem olarak tanıdı. Liberasyon dergisi, Hasan Saltık olmasaydı Anadolu sessiz kalırdı diye yazdı. BBC, Türkiye müziğinin zenginliğini ondan öğrendik dedi. New York Times'a göre o, Anadolu'daki fısıltıya dönüşmüş sesleri toplayıp bunlardan armonik bir gök gürültüsü çıkaran adamdı. Time dergisine göre Türkiye'nin müzik antropoloğuydu. Hasan Saltık artık Avrupa'nın kahramanlarından biriydi. Hollanda Kraliyet ailesi de bu sebepten bu kahramanlığı Prince Claus nişanıyla ödüllendirdi.
Hasan Saltık'ın gönül dilerdi ki bu çalışmaları Türkiye'de önce ödüllendirilsin, daha sonra yabancılar bunun farkına varsın.
Hasan Türkiye'nin ses tarihini çizdi bu plaklarıyla.
Evli, iki çocuk babası olan Hasan Saltık, hala birçok sanatçı ve grubun eserlerini müzikseverlerle buluşturmaya, hemen her yöreden ve coğrafyadan sanatçıları keşfetmeye, yeni ve prestijli projeler üretmeye devam ediyor.